34 Mayıs'a 324 hemen sağa çek. Minibüs sağa çek.
Allah Allah.
Aç kapıyı. Hadi bütün erkekler aşağı. Hadi. Hadi. Geçin şuraya.
Kolay gelsin.
Geç geç geç.
Yolda aldık anons.
Hadi.
Krem montlu. Sen gel bakayım şöyle. Gel.
Memur Bey işimiz gücümüz var kardeşim ya.
Biz de işimizi yapıyoruz beyefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Bunlar ne lan?
Benim değil onlar valla. Bir yanlışlık var ya.
Kes lan tıraşı. Niyeyse bütün yanlışlıklar da sizi buluyor.
Ya benim uyuşturucuyla işim olmaz ya. Ya benim babam polis polis.
Başlatma lan babanın şarap çanağından.
Ya vallahi benim değil.
Polismiş.
Ya
Ne yapalım lan babam polisse? Alın şunu. Babam biliyor mu torbacılık yaptığını? Götürün şunu.
ya bir yanlışlık var ya.
Yürü.
Ya abi.
Konuşma yürü. Yarası.
Geç.
Buyurun binebilirsiniz. Kusura bakmayın.
Baştan söyleyeyim komiserim. Torbacının sorgusu benim.
İlk sorgun mu?
İlk.
Aferin. Kedi olalı bir fare tuttun.
Şaka yapıyorsun. Kim getirdi?
Muzolar.
Bu torbacı diye...
Aynen. Bizim Tunç.
Kızım kaçmaz bu sorgu. Nerede Mesut abiler?
Gelir birazdan.
Vallahi komiserim sizinle birlikte sorguya girmek büyük şeref benim için.
Harbi mi lan?
Allah canımı alsın komiserim. Arkadaşlar arayıp söyleyeceğim. Hava atacağım hepsine.
Sen amma yalakasın ya. Emin misin doğru adamı enselediğine?
Ayıp ettin komiserim. Kaçar mı? Torba torba toz çıktı çantasından. Hıkmık etti. Güya babası polismiş.
Yapma ya.
Polis olsa ne yazar lan dedim. Git babanı da al gel buraya dedim. İkinizi de üst üste koyar.
Tamam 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 uzatma. İçeride mi?
İçeride abi içeride. Gel gel.
Hayırdır?
<laughs> Tokmak kafa. İzleyelim dedik.
Kaçmaz dedik.
Ne kaçmaz anlamadım.
Anlarsın canım anlarsın.
Buyurun komiserim. Bizim torbacı. Tipine bakan da temiz aile çocuğu sanır. Ama yer miyim ben?
Bu mu senin torbacı?
Evet komiserim.
Ne oluyor ya?
Sorguya mı çekeceğiz bunu şimdi?
Siz buyurun komiserim. Ben sizi izleyeceğim.
Ha. Tamam peki. Soralım bakalım. Tunç Bey, size birkaç sorum olacak müsaade ederseniz.
Ne demek, buyurun komiserim.
Arkadaşlar çantanızda bir takım zararlı maddeler bulmuşlar galiba. Rica etsem onların çantanızda ne işi olduğunu açıklayabilir misiniz?
Ne yapıyor bu?
Hiçbir fikrim yok. Birinin cebinden düşmüştür herhalde.
Doğrudan sizin çantaya.
Benim çantaya.
Torba torba.
Torba torba.
Doğru dürüst cevap ver lan komiserime. Pardon komiserim.
Sizin bir ilginiz yok yani çantanızdan çıkan uyuşturucuyla.
Yok komiserim. Ben çantada taşımam. Genelde evdedir benimki.
Heh, söyledi.
Evde derken?
Şöyle sizin boylarda, kalıplı, hafif kel, hafif göbekli. Her gece bir doz almazsam gözüme uyku girmez.
Yapma ya! Tokmak kafa, yapma!
Ya vurma ya.
Allah Allah! Hem kel hem göbekli, öyle mi?
Ya vurma ya.
Ha, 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 ha.
Ya baba yapma ya baba. Aa.
Ha?
Bir dakika, bir dakika. Ne babası ya?
Baba tabii lan gerizekalı. Oğlum lan bu benim. Tunç, oğlum, tokmak kafa.
Nasıl ya? Bu Tunç o Tunç mu? Adilsiniz var ya. Resmen adilsiniz.
Yürü, yürü. Gerizekalı.